Yine yollara düştük. Yollara düşerken ne yapacağız efendim? Tabii ki her anı olabildiğince sizlerle paylaşırken bir de üzerine Garena Free Fire Max oynayacağız. Bu arada nereye gidiyoruz? Hayatımda ilk defa metroda, yani insanların normal hayatta bir yerden bir yere gitmek için kullandığı o toplu taşıma aracımız metroyu bu sefer oyun oynamak için kullanacağız.
Evet.
Evet, oraya gidiyoruz. Hadi.
Hadi bakalım.
Kapıyı olmuş lan.
<laughs>
Gel gel.
Işığı aç, ışığı suratını görelim, ışığı aç.
Şoför Bey hoş geldiniz. Evet, gene yolculukta Garena.
Hoş bulduk. Garena. Buyurun efendim, buyurun.
Garena <laughs> değil mi abi?
Garena'ya gidiyor değil mi bu?
Buyurun efendim, buyurun.
Hadi abi.
Buyurun geçin içeride.
Evet, FIFA dışında sağ olsun bir yerden bir yere bir şey olduğu zaman acil bizi götüren tek adam. Kral adam Tuna gene şoförümüz.
Evet ya.
Haydi bakalım. Bakalım bu sefer sallayacak. Evet. Free Fire Max. Başlayalım. Şu müziği kapatın lan. Battle Royale'de tarzımızı yine bir yolculuk esnasında konuşturacağız efendim. Yine Assassin's Creed giydirmeli. Sok kanka, gözümün içine kadar sok. Ağzıma sok hatta.
Uçağı gösterelim diye ya. Bak, bak eziyor bak.
Ağzıma sok. Tamam, geri gel. Geri gel. Evet. Ezio giydirmeli, Assassin's Creed giydirmeli Free Fire uçağımız şu anda harita üzerinde harita üzerinde ilerlemeye başladı.
Ha bak bu da Tuna. Tuna.
Şoför, devam edelim. Nereye gidiyoruz? Şişhane.
Şişhane.
Şişhane metrosuna gideceğiz. Şişhane metrosuna giderken tabii ki sadece Türkiye'de değil, dünyanın dört bir yanında ücretsiz olarak oynayabildiğimiz Battle Royale oyunumuz Garena Free Fire ile yolculuğumuz devam ediyor.
Şişli'de.
Aşağı doğru iniyorum.
İn bakalım.
Haritaya doğru iniyorum. İniyorum. Yanımda da Pablo var, benim köpek. Seversin Tuna sen Pablo'yu.
Uyuyorum ona.
Bakalım yine orak mı çıkacak sadece?
Şimdi kankam bu aha adamı gördüm.
Yumruk dövüşü yazıyor mu?
Bak, yetişkin bir Mete bir adam gördü mü onu orada, yani Battle Royale'de adam gördü mü onu orada üzer. Tuna Beyciğim bir tepe lambalarımızı alabilme imkanımız var. Çok teşekkür ediyorum Tuna Beyciğim.
Şöyle falan.
Yavaş. Bakalım sallayacak mı derken de kalmıştık ya arabaya binerken. Arabayı sallamaktan bahsediyordum orada, yanlış anlaşılmasın. Tuna Bey sadece arabayı sallar çünkü. Hocam vallahi yoruldum. Hoş. Kaskım yok ama dur bakalım ya. kırk bir kişi, bir ben kırk, kırk kere maşallah ya. kırk kere maşallah. kırk kere maşallah mıydı lan o?
Öyle bir şey. <laughs>
Dıngı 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 dıngı. Hop, baba aldı kili. Baba leşi döktü oraya.
Abi şunun yerine M P beşi aldın. Çıkardın beni meydana. Çıkardın beni meydana, koştun. Koştun. Aa gördüm. Vallahi gördüm. Ahırın arkasına koştular. Ahoy. Yapma onu. Bak onu yapma. O sıkıntı. O sıkıntı. Onu yapmayın. Onu yapmayın. Yapma onu. Yapma onu. Yapma onu. Bastın canı. Canı bastın. Çapraza aldılar ya. Çapraza aldılar ya. Tekrar. Tamam.
Bir daha alabilir miyim? Bir daha görmek istiyorum.
Arkamızdan vurdular ya adiler. Hep bu arkamdan çalışıyorlar zaten. Ne var benim bu arkamda bu kadar, ben anlamıyorum ki.
Tünel diyor.
Maço maç. Samuray. Vallahi samuray kılıcından başka bir şey çıkmadı. Ne yapacağım oğlum ben düşmana? Ha. Oğlum lan. Ha. Samuraya silah verirsen kafası karışır tabii. Birazcık popomdan ateş ettiler. Birazcık yedim. Bam bam. Hoppa! Zıpam kütünks. Bak o burada birini yemiş. Biz de onu yedik. Çat çat çat. Aldık abi malzemelerimizi. Şimdi gideceğiz, ondan da bir şeyler alacağız. Yoksa ondan düşen mi lan? Ha ondan düşenmiş, tamam. Güzel. Şunun bir şarjörünü değiştirelim. Alanımız nasıl? Hemen şöyle bir bakalım. Alanımız iyi. Tamam. Şimdi iki kişilerdi. O herif diğerini öldürdü. Ben onu öldürdüm. Let's go. Oh. Şuradan bir cam basayım hemen seri. Acaba bir şey var mı ya, nefeslik? Bir nefes alıvereyim. Var mı? Yok. Tamir kiti var. Kullan abi. Dın dın dın. Mühendislik skilllerimizi kullandığımıza göre. Tamirci emret. Yaparım.
Oduncu.
Buyur.
Yaparım.
Tamam. Ne o, FAMAS. Ben az önce herifi bununla aldım. FAMAS ve şey iyidir ya. Scar iyidir, Scar.
yirmi iki, bir ben yirmi bir. Bir ben, bir sen, bir de yirmi bir. Neredeyiz Tuna Bey şu anda? Köprüyü geçtik.
Şu anda köprüyü geçtik, ayıya dayı diyoruz.
<laughs>
Yani Avrupa yakasındayız.
Güzel espriydi lan. Vallahi güzeldi abi. Benim hoşuma gitti ha.
İyi evet iyi.
Yapıyorum.
Harbiden güzel lan.
Influencer olmak böyle bir şey işte. Tuna Bey olmak böyle bir şey abi. İkon mu açtırmanız gerekiyor? Buyurun gelin.
Eminim buyurun.
Maltepe'de yerimiz. Her türlü ikon açılır.
Denize sıfır.
<laughs> Denize sıfır evlerimizde ikonlarınızı itinayla açıyoruz. Hacı mı lazım? Gel. Roberto Carlos mu? beş tane var.
Robo Fantastico.
Çok mu uzak mesafe mermi. İz düşümlü olmuş. Patladık abi. İz düşümden patladık. Fizik, fizikten patladık. Eşit ağırlıkçıyım ya. Hesap edemedim. Fizikten patladık. Güzel. Bu arada bu video içerisine hani metrodan bir şey paylaşamam büyük ihtimalle. Çünkü ben e, o etkinliğe başladığımızda bu videoyu size çoktan paylaşmış olurum. Ama hani sosyal medyada illa e, görürsünüz. Hatta bu videonun altına o yapılan metro etkinliğinin canlı yayın tekrarını koyarım gerekirse. Hani merak edenler için. Oradan bakabilirsiniz. Anam. Abi. Anam. Anın. Ya sıkmayın işte. Şunu sıkma artık.
Ah lan Metem. Olmadı gibi ha.
Olmuyor ya. Ee, yani on yedi, elli kişiden on yedinci olduk.
Şöyle bir yorumunu alayım. Bir kameraya bakarsak.
Ee, ha, elli yedi, elli kişiden on yedinci olduk.
Mete Bey buraya buraya.
Yani çabaladık. Elimizden geleni de yaptık ama olmuyor abi ya. Bir yerde hep arkamızdan yürürüz. Yüzde geldiğimiz düşmanlarda iyiyim. Ama arkadan vuranlarda pek iyi değilim. Ee, arkadan vuranlara daha çok çalışmam lazım. Şuradan günlük ödüllerimi aldım. Şuradan tebriklerimi aldım. Efendim karakterimi bir daha şöyle bir göstermek isterim. Bakın. Nothing is true. Everything is permitted. Efsane söz. El Auditore de Firenze'den efsane söz. Assassin köpeğimiz Pablo. Gerçekten gerçek hayatta da assassindir kendisi. Ee, benle yaşar. Harbiden benle yaşar yani. Bu da suikast. Gözü bağlı. Gözü bağlı olduğu için belki de adam vuramıyor olabilirim. Ben öyle de bir düşüncem var. Karakterin burada gözü bağlı. Hani bu bir challenge. Karakterin gözü görmediği için ben vuramıyor olabilirim. Onu bir düşüneceğim. Ee, Battle Royale oyunumuz Garena Free Fire ile birlikte İstanbul yollarında birkaç dakikadır ilerlemeye devam ediyoruz. İlerlemeye de yani ilerliyoruz, ilerlemeye de devam ediyoruz. Ee, ücretsiz olarak oynayabildiğiniz Garena Free Fire Max'i telefonlarınıza, tabletlerinize indirebilirsiniz efendim. Ee, bilgisayardan oynamak isterseniz de emülatör vasıtasıyla yine oynayabilirsiniz. Neredeyse geldik sayılır. Ee, bundan sonrasında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.